Bugün hacca gidenler hacdan önce umreden yararlanıyorlar ama Bakara 196. Ayette bahsedilen fidye cezasını uygulamayıp kurbanları kesmeden tıraş oluyorlar. Bunların durumları ne olacak?
Bu arkadaşımız yanlış anlamış bu şeyi. Şimdi ayette Bakara 196'da diyor ki femen temetta'a bil umreti ilel hac. Hac vaktine kadar umreden yararlanan. Yani hacdan önce umre yapmış olan kişi femesteysere minel hed, kolayına gelen bir hediye şey yapsın. Bu o hediye mahilli Kurban Bayramı birinci gününden itibaren başlar. Kurban Bayramı birinci günü de zaten kişinin hacı olduğu gündür. O zaman bir kurban keser ki bizdeki uygulamada hacla umreyi birleştirenlerin tamamı kurban keserler. Bunda bir şey yok. Yani bu tamamen ayet-i kerimeye uygundur. Hacla umreyi birleştirenler kurban keserler. <clears throat> Şimdi şeyden kurban kesme gücü olmayan 3 gün hacda 7 günde evine döndüğü zaman olmak üzere 10 gün oruç tutabilir. Ama bu şeyde o tıraş, bu şahsın bahsettiği tıraş umre ihramından çıktıktan sonraki tıraştır. İşte o tıraş zaten kişinin temettüğünü, temettü yararlanmak demektir. Yani o arada bir ihramsız bir zaman geçirmesine fırsat vermiş oluyor. O tıraş onu rahatlatıyor. Ondan o tıraş olmanın, o rahatlamanın bir fidyesi gibi, bedeli gibi şeyde bayramın birinci günden itibaren bir kurban kesmesi gerekiyor.